İlk olarak koşuyla başlayacağız. Olduğumuz yerde veya bulunduğumuz odada koşarak başlayacağız. Eğer koşacak bir alanımız yoksa bulunduğumuz yerde başka yerlere gitmeden yapacağımız hareketlerle de vücut ısımızı arttırabiliriz. Diyelim ki bulunduğunuz yerde koşacak bir alanınız yok. Onun için hemen birazdan göstereceğim hareketleri yapabilirsiniz. İlk olarak yukarıya doğru zıplayarak başlıyoruz. Yaklaşık 30 saniye tekrarladıktan sonra diğer hareketimize geçiyoruz. Sıradaki hareketimiz dizlerimizi yukarı çekerek olduğumuz yerde koşma hareketi. Tekrar aynı şekilde ayaklarımızı bu sefer geriye doğru kaldırarak olduğumuz yerde koşuyoruz. 30 saniye boyunca. Bu da tamamlandıktan sonra helikopter hareketimize geçiyoruz. Kollarımız gergin bir şekilde sağ el sol ayağa ulaşacak, sol el de sağ ayağa ulaşacak. Bu hareketi de yaklaşık 30 saniye boyunca devam ettiriyoruz. Sıradaki hareketimiz jimnastikte kurbağa hareketi olarak geçer. Ellerimizi kaldırıyoruz. Yere dokunup yüksek bir sıçrama yapacağız. Bunu da 20 defa tekrarlıyoruz. Genel ısınmamız bittikten sonra jimnastiğe özgü branş ısınmalarıyla devam edebiliriz. İlk olarak ellerimizi yukarı kaldırıyoruz. Dirseklerimiz ve dizlerimiz gergin olacak şekilde parmak ucumuza çıktıktan sonra dizlerimiz bükülmeden ileriye doğru yürüyoruz. Bunu tamamladıktan sonra aynı şekilde geriye doğru yürüyoruz. İkinci hareketimiz eller belde olabilir. Parmak ucumuza çıkıp parmak ucunda zıplıyoruz. Dizler bükülmeden aynısını geri geri de yapıyoruz. Bu da bittikten sonra aç kapat hareketimize geçiyoruz. İsterseniz ellerinizi kullanabilirsiniz, isterseniz eller belde olabilir. Aynısını geri geri de yapıyoruz. Sıradaki hareketimizin ismi tavşan. Ellerimizi yere düzgün bir şekilde koyuyoruz. Buradaki önemli olan nokta dirseklerimizi bükmemek ve parmak ucumuzda ellerimizi koymamak. Ellerimizi yere tam koyuyoruz. Dirseklerimiz bükülmeden ayaklarımızı öne doğru atıyoruz. İleriye uzan, ayaklarını içeriye çek. İleri uzan, ayaklarını içeriye çek.
Bu harekette dizlerimiz hiç bükülmeden ellerimizi koyabildiğimiz kadar yakına koyup yürümeye çalışacağız. Şimdi aynısının bir de sıçramasını yapıyoruz. Ellerimizi tekrar düz bir şekilde koyduk. Sıradaki hareketimizin ismi yengeç. Burada önemli olan nokta karnımızı olabildiğince yukarıya doğru kaldırmaya çalışmak. Ayaklarımızı biraz açıyoruz. Karnımızı kaldırdık ve yürümeye başlıyoruz. Aynısını ters bir şekilde de yapıyoruz. Bu da bittikten sonra solucan hareketimize geçebiliriz. Solucan hareketi direkt olarak omuz bölgesindeki kaslarımızı hedef alan bir harekettir. O yüzden düzgün yapılması çocuk gelişimi için yeterli olacaktır. Ayak uçlarımız point şeklinde sıkı bir şekilde duruyor. Ellerimizi dizlerimizin yanına koyuyoruz ve kendimizi ileriye doğru ittirmeye çalışıyoruz. Tekrar aynısını yine geri geri yapıyoruz. Ayak savurma hareketlerinden bahsedeceğim. Ayağımızı öne doğru savurarak yürüyoruz. Kollarımızı yana açıyoruz. Parmak ucumuzda, ayaklarımız sıkı. Her 3 adımda bir ayağımızı yukarıya savurabiliriz. 1, 2, 3. Bir ayağını kaldırabildiğin kadar yukarı kaldır. 1, 2, 3. Aynı şekilde ayağımızı yana kaldırıyoruz. Ellerimiz bu sefer önde. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Şimdi esneklik hareketlerimize devam edeceğim. Evde bulunan çocuklardan isteğim şu, siz de benimle beraber bu hareketleri aynı anda yapmaya çalışın. İlk olarak ellerimizi belde, kafamızı yukarı aşağı şekilde kaldırıp indiriyoruz. Yukarı bak, aşağı bak, yukarı bak, aşağı bak, yukarı bak, aşağı bak. Bunu yaklaşık 10 saniye boyunca tekrarlıyoruz. Bundan sonra kafamızı sola, sağ, sola, sağ, sola, sağ. Bundan sonra tavana veya ışığa bakacak şekilde kafanızı kaldırın ve sağa sola çevirin. Yere bakın, kafanızı sağa sola çevirin. Karşıya bakın, kafanızı sağa sola çevirin. Bu hareketlerde öne takla, geri takla yaparken boyun eklemlerimizi ısındırdığımız için sakatlık riskimiz olmayacaktır. Şimdi omuzlarımızı yukarı ve aşağı şekilde kaldırıp indiriyoruz. Kollarımızı yana doğru açtık. Dirseklerimiz bükülmüyor. Ufak ufak öne doğru çeviriyoruz. Biraz daha büyük. Şimdi olabildiğince büyük şekilde. Bittikten sonra tekrar kollarımızı yana açıyoruz. Ufak ufak geriye doğru çeviriyoruz. Biraz daha büyük. Şimdi yapabildiğimiz kadar büyük şekilde. Kollarımızı öne doğru uzatıyoruz. Dirseklerimiz gergin olacak. Bir kolumuzu kendimize doğru çekiyoruz. Aynı kol geriye. Bıraktıktan sonra diğer kolumuzu kendimize doğru çekiyoruz. Aynı kolumuzu geriye doğru bıraktık. Sıradaki hareketimiz makas. Kollarımızı gergin bir şekilde tekrar öne uzattık. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bu da bittikten sonra ellerimiz belimizde, karnımızı öne, geriye.
Öne, geriye, öne, geriye. Şimdi öne çıkarttığımızda bekliyoruz ve yarım daire olacak şekilde sağa ve sola belimizi çeviriyoruz. Geriye doğru çıkardık. Aynı şekilde sağa, sola. Şimdi bu da bittikten sonra ellerimiz yine belimizde. Bacaklarımızı biraz açıp bekliyoruz. Bu hareketi aşamalı bir şekilde yapacağız. Yavaş yavaş. Sonra biraz daha açıyoruz ayaklarımızı. Biraz daha açıyoruz. Biraz bekliyoruz. Biraz daha açıyoruz. Biraz daha açıyoruz. Ellerimizi yere koyuyoruz. Açabildiğimiz kadar fazla açıyoruz ayağımızı. Bunu yaptıktan sonra yere oturabiliriz. Şimdi ayaklarımızı düz bir şekilde uzatıyoruz. Kollarımız yanda olacak. Ayak uçlarımızı point, flex, point, flex, point, flex, point. Bu hareketleri yaparken evde hiçbir zaman bu şekilde oturmuyorsunuz. Göğsünüz dışarı çıkacak. Dik bir şekilde duracaksınız. Point, flex, point, flex, point, flex. Şimdi ayaklarımızın tekini point, tekini flex yapıyoruz. Şimdi bir ayağımızı içeri çekerek 4 oturuşu yaptık. Ellerimizi kaldırıyoruz. Vücut pozisyonumuz dik olacak. Ayak ucumuz point olacak. Ve olabildiğince öne doğru kapanmaya çalışacağız. Amacımız burnumuzu dizimize değdirmek. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu yaptıktan sonra yerdeki ayağımızı diğer ayağımızın üzerine koyuyoruz ve bileklerimizi çeviriyoruz. Yaklaşık 10 saniye bilek eklemlerimizi ısındırdıktan sonra ayağımızı oraya basıyoruz ve kendimize doğru çekiyoruz. Şimdi diğer ayağımızı yapacağız. 4 oturuşu yaptık. Dik durduk. Öne doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Yerdeki ayağımızı diğer ayağımızın üzerine koyduk. Bileklerimizi çeviriyoruz. Yere bas. Kocaman sarıl ayağına.
Bu da bittikten sonra tekrar ayak uçlarımız point. Ellerimizi kaldırdık. Hareketimizin ismi otur uzan. Bunu da 5 defa tekrarlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Hareketleri yaparken lütfen kollarınız kulaklarınızın yanından ayrılmasın. Yani kollarınız aşağıda. Sadece kafanızı götürmeyin. Kollar da kulakların yanına yapışsın ve dik durmaya çalışın. Bu da bittikten sonra dizlerimizin üzerine oturuyoruz. Bir ayağımızı öne uzatıyoruz. Ve geriye doğru yatıyoruz. Kalkıyoruz. Diğer ayağımız. Ayak ucumuz point oluyor. Geriye doğru yatıyoruz. Kalkıyoruz. İki ayağımızı birden yapmamız gerekiyor. Oturduk ayaklarımızın üstüne. Geriye doğru yatıyoruz. Kalkış. Jimnastikte omuzunuzun esneklik olması çok önemlidir. Bu yüzden bu yapacağımız hareket omuz esnekliğimizi yeterince arttıracaktır. Ellerimizi düz bir şekilde geriye doğru koyuyoruz. Ve yavaş yavaş geriye doğru yürümeye başlıyoruz. Ve gidebildiğimiz yere kadar geri gittiğimizde bekliyoruz. Bu da bittikten sonra ayaklarımızı yakalıyoruz ve beşik hareketini yapacağız. Kocaman yakala ayaklarını. Bunu da 5 defa yaptıktan sonra bitirebiliriz. Sıradaki hareketimiz, ayaklarımızı çok olmayacak şekilde açıyoruz. Ellerimizi kaldırdık. Bir elimizi içeriye alırken diğer elimizle ayağımıza dokunmaya çalışacağız. Bu hareketimiz de bittikten sonra biraz ayaklarımızı rahatlatabiliriz. Şimdi aynı şekilde ileriye uzanmaya çalışalım. Kendinize bir hedef belirleyin, bir çizgi gibi. Elinizi oraya değdirmeye çalışın.
4, 5. Güzel. Şimdi dizlerimizin üstünde yüksek oturuş yapıyoruz. Amacımız geriye düşmeden olabildiğince geriye gidip tekrar öne gelmek. Geriye doğru uzanıyoruz. Tekrar öne geliyoruz. Bunu da yaklaşık 5 defa tekrarlıyoruz. Bu da bittikten sonra kelebek oturuşu yapabiliriz. Şimdi kelebekler yavaş yavaş uçmaya başlasınlar. Uyusun kelebekler. Uyansın kelebekler, uçsunlar tekrar. Tekrar uyusun kelebekler. Uyansın kelebekler. Şimdi ayağa kalkıyoruz. Kollarımızı, bacaklarımızı rahatlatmak için ufak ufak sallayabiliriz kolumuzu, bacağımızı. Merhaba çocuklar, bugün sizlere bir challenge videomuz var. Siz de bu videoyu benimle beraber yaparak bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaştırabilirsiniz.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, Daddy shark do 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 do, Daddy shark do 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 do, Daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt.
Run away do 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 do, run away do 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 do, run away do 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 do, run away. Safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last. It's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end.